Evet sevgili dostlar. Burası bir hastanenin bahçesi. Sanki vatandaş sigara izmariti atma yarışına girmiş. Bahçenin içerisine. Allah'tan bahçenin içerisine atmış. Burası biraz can dostumuz. Burası temizlenmiş. Ve otomatik kapının direği e, sigara izmariti atma yarışında bu da nasibini almış. Daha sonra yine yollar bir nebze temiz. Geliyoruz. Sigara izmariti atma yarışında ağaçlarımız da nasiplerini almışlar. Evet. Her yer böyle. Vatandaş izmaritini atsınlar falan diye buraya şey yapmışlar. Evet. Ama benim yurdum insanı her zamanki gibi, evet, görüyorsunuz. Sigara izmarit atma yeri şey burada. İzmaritler burada. Ne diyeyim? Ne demeli bilmiyorum.